Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp'ta videoyu galeriye kaydetme işleminin nasıl yapılacağını bu videomuzda sizlere aktaracağız. Akıllı telefonunuzda WhatsApp'ı açın. WhatsApp'a giriş yapmanız gerekiyor. WhatsApp'ı açıp giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra ayarları açın ve sohbetler sekmesinden medyanın görünürlüğü öğesini e, buradan göreceksiniz. Medyanın görünürlüğü öğesini seçtikten sonra yeni indirilen medyayı telefonunuzun galerisine göster seçeneğini aktifleştirdiğinizde WhatsApp'ta size gönderilen videoları kolaylıkla galeriye kaydedebilirsiniz. Dediğimiz gibi buradan galeriye kaydetme işlemi yapmak istiyorsanız WhatsApp'ta videolar galeriye kaydedilsin istiyorsanız ekrandaki adımları takip edip WhatsApp'ta videoları galeriye kaydedebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.